Survivor iki bin yirmi birde korkutan anlar yaşandı. Survivor Yunus Emre açlıktan ve yorgunluktan bayıldı. Survivor iki bin yirmi bir yarışmasının yirmi sekiz Ocak Perşembe ekrana gelen on beşinci bölümünde korkutan anlar yaşandı. Survivor Gönüllüler takımının yarışmacısı Yunus Emre gece kamplarında olduğu sırada aniden yere yığıldı. Hareketsiz yatan Yunus Emre'yi arkadaşları kendine getirmeye çalıştı. Survivor iki bin yirmi birde Türkiye'de açlıkla mücadele eden yarışmacılar zor anlar yaşıyor. Survivor Türkiye'nin son bölümünde korku dolu anlar yaşandı. Gönüllüler takımı kampında ateşe üflemek için yerinden kalkan Yunus Emre birdenbire yere yığıldı. Yunus Emre'nin yere düştüğünü gören takım arkadaşları yanına koştu. Bir süre yerden kalkamayan Yunus Emre arkadaşları su getirmesiyle kendine geldi. Yaşadığı anları anlatan Yunus Emre, "Uyandım, ateşin söndüğünü gördüm. Üşümüştük ve odun atmak istedim. Üfledim ateşe doğru ve kötü oldum. Ayağa kalktım. Ondan sonrası hatırlamıyorum. Anlamadım bile ne olduğunu. Yorgunluk ve açlıktan ilk defa başıma böyle bir şey geldi," dedi.